Honda H S yüz iki V video kullanım kılavuzuna hoş geldiniz. Bu video Vega Grup Vegavet tarafından hazırlanmıştır. Öncelikle e, prob koruyucusunu göstereyim. Genelde cihazı taşırken koruyucusunun içine koyuyoruz probu. Sağa sola çarpmasın diye. Probumuzda koruma kılıfı vardır. Bu koruma kılıfı buradan başlıyor. Yaklaşık bir metre on santim, bir metre yirmi santim civarına kadar bir koruma kalkanı bulunmakta ekstra kablonun dışında. Bu rektal muayenelerde çok elzem bir mesele. Her cihazda bu bulunmamaktadır. Cihazla birlikte bir koruyucu kılıf hediye ediyoruz. Koruyucu kılıfta da aynı şekilde kenarlarında halkalar var. Askılar oraya asılabiliyor. Fermuarlı. Cihaz paketi içerisinde yine kullanım kılavuzu çıkmaktadır. Kullanım kılavuzunun içerisinde tüm detaylar yer almakta. Aynı zamanda batarya ile ilgili bazı bilgiler yer almaktadır. Şarj aleti, batarya şarjı şu şekilde takıldıktan sonra ileri doğru iteklenerek takılmakta. Masa üstünde bu şekilde durmakta. Üzerinde, e, ışığı var. Kırmızı şarj olurken yeşil ise tamamıyla dolduğu zaman yanıyor. Adaptör bu şekilde şarj aletine takılıp güç kablosuyla beraber şarj ediliyor. Cihaz teslim edildikten sonra bataryayı minimum on dört saat şarj ettikten sonra cihaz kullanıma hazır hale gelecektir. Bataryalar garanti kapsamında değildir. Bataryanın kullanım şekli batarya ömrünü belirlemektedir. Cihaz kullanılmadığında, bataryalar kullanılmadığında ömrü kısalılabilmektedir. Cihaz kullanılmadığı zamanlarda bataryasını minimum yüzde yetmiş, yüzde seksenlerde bulundurmalısınız.
Cihazın yan tarafında bataryanın konulacağı bölüm yer almakta. Pinler içeri doğru bakacak şekilde, başka türlü takılmıyor. Burada bir tane aparat var beyaz. Bunu geri çekince pil yerine kilitleniyor. Ardından kapağını kapatıyoruz. Cihazın bu kısmında koruyucu bir plastik bulunmakta. Silikon, kauçuk benzeri. Herhangi bir darbe ve benzerine karşı korumaktadır. Cihazdan çıkarılıp yıkanabilir. Kuruduktan sonra geri takılabilir. Yan tarafında, alt tarafında askı aparatları yer alıyor. Ee, yine kutudan askı çıkabiliyor. Cihaz kesinlikle yazın ve kışın arabada bırakılmamalı. Çok yüksek sıcak ve çok soğuğa maruz bırakılmamalıdır. Bundan kaynaklı arızalar garanti kapsamında değerlendirilmez. H S yüz iki V Power tuşuyla açılıyor. Tekrar kapamak için Power tuşunu kullanıyoruz. Freeze tuşları, otomatik kazanç ve store tuşu. Bu tuş aynısı burada da var. Ee, aynı zamanda Enter olarak kullanılmakta. Ok tuşları ve menü tuşu yer almakta. Cihaz açıldığı zaman sol üst köşede marka model bilgisi, altında hangi probun takılı olduğu bilgisi, sağ üst köşede tarih ve saat bilgisi, alt kısımda görüntü ayarları ile ilgili bilgi, sol tarafta fokusun yeri, şayet görüntü freeze yapıldıysa şu andaki görüntünün freeze olduğunu belirten bir işaret, hafızadaki kontrol bilgisi, şu anda hafızada gain ayarı kayıtlı. Şayet menüye girdiğimde burada birkaç tane ayar görünmekte. Bu ayarlardan bazıları ekranda görünüyor. Şayet hangi ayarı en son yaptıysam, örnek olarak biraz önce gain'di. Focus pozisyonunu seçeyim.
Ya da fokus pozisyonunda bırakayım. Menüyle tekrar geri gidiyorum. Şu anda fokusta yukarı aşağı oklarıyla fokusun yerini değiştirebiliyorum. Başka bir örnek göstereyim. Mesela derinlik ayarı da bıraktım bu ayarı. Şu anda hafızada derinlik ayarı ok tuşlarına atanmış durumda. Derinliği değiştirerek işlemi devam ettirebiliyorum. Menüye girdikten sonra çeşitli ayarlar mevcut. Bunlardan bir tanesi L C D parlaklığı. L C D parlaklığı cihazın genel ekran parlaklığıdır. Gain ayarı sadece imajın, alınan görüntünün gain ayarıdır. Gain ayarına girersek istediğimiz ayara getirdiğimizde arkada görüntünün değiştiğini görebiliyoruz. Menüyle çıktık. Fokus pozisyonu orta alan, yakın alan ve uzak alan olarak ayarlanabilmekte. Şayet orta alana getirdim. Şu anda şimdi uzağa getirdim. Far. Yakın kısım odakta. Bu ayarı kaydetmek için Auto Gain Store ayarını kullanıyorum. Range tuşu derinliği ayarlıyor. Şu anda ekranda altı santimlik bir derinlik ayarı mevcut. on altı santime kadar bu probe için oluyor olması gerek. on altıdan sonra tekrar altı santime iniyor geri. Şayet bu ayarı yaptıktan sonra menüye basarsam bana bu ayarın kaydedilmeden mi çıkılsın yoksa kaydedilerek mi çıkılsın diye bir uyarı veriyor. Hayır, kaydedilmesin diyebilirim. Yes'e tıklasaydım kaydedecekti. S T C Curve Select S T C eğrisi ayarıdır. Cihazda tanımlı olan birkaç tane S T C ayarı mevcut. Görüntüleri farklı formatlarda gösterebiliyor. Farklı renklendirmeler yapabiliyor. S T C ayarı çizgisel kazanç ayarıdır. Bu ayarlar klasik ultrason cihazlarında bazı potlarla yapılmakta.
Çıkış yaptım. Kaydetmek istiyor musunuz diye sordu. Yes dedim. Ve kaydedip geri geldim. Frame rate limit. Frame rate limit ekrana gelen görüntünün hızıdır. Şayet on beş frame'den daha hızlı ya ayarlarsak probun verdiği en yüksek frame rate'i bize verecektir. Grid Display. Grid Display görüntü üzerine ekranda kareler çizmektedir. Alınan görüntünün derinliğine göre bu karelerin mesafeleri kullanıcıya yaklaşık bir mesafe bilgisi vermektedir. Birden fazla tip mevcut burada. dört tane olması lazım. Type bir seçtiğimde grid bu şekilde görünmekte. Şu anda hafızada grid var. Ben grid ayarını değiştiriyorum. Şu anda bu ikisi arasında renk farkı var. Biri gri, biri beyaz. Kapalı. Mavi bir grid. Daha açık mavi bir grid. Bu gridlerde sağ üst köşede her karenin uzunluğu yer almakta. Hem yatayda hem dikeyde on milimetre olarak görünmekte bu. Reverse ayarı. Reverse ayarı ultrason görüntüsünü sağdan sola, soldan sağa çevirmek için kullanılmakta. Probumuzda referans bir görüntü yapalım. Nasıl değiştiğini görelim. Soldan sağa, sağdan sola bir görüntü değişikliği oluyor. Next page bir sonraki menü sayfasına ilerliyor. Burada saat ayarı, tarih format ayarı, lisan ayarı, otomatik power off cihazın belli bir süre kullanılmadığında otomatik kapanmasını sağlayan bir mod. Açık veya kapalı olarak ayarlanabiliyor. Load Image Data hafızadaki görüntüleri ekrana getiriyor. Şu anda hafızada hiç görüntü yok. Bunun bilgisini veriyor bize. Menüden çıkalım. Bir görüntü kaydedelim. Freeze'e aldığımda bu bölüm store işlevi görecek. Freeze'i bozdum.
Başka bir görüntü belirleyici olsun diye yapalım. Bunu dördüncü olarak kaydetti. Şimdi Load Image Data'ya girdiğimizde şu anda dördüncü görüntüyü görmekteyiz. Üçüncü görüntü, ikinci görüntü ve birinci görüntü olarak bunları kaydetmekte. Menü işaretiyle çıktım. Delete All Image Data cihazın hafızasındaki biraz önce aldığım tüm görüntüleri silmek için kullanılıyor. Girdiğimde emin misin diye sormakta. Yes'e bastığımda bütün hafızaları silmekte. Şimdi Load Image Data'ya tekrar girelim ve bakalım. Hafızada görüntü bulunmamakta. Uyarısı aldık. Factory Default cihazı fabrika ayarlarını resetler. Onay verirsem yes ile cihaz fabrika ayarlarını resetlenir. Versiyon cihaz versiyonlarını gösterir. Genelde teknik servis istediği zaman bu ayarları, bu bilgileri veririz. Next page ile bir önceki menüye geri dönüyor. Cihazda otomatik gain ayarı bulunmakta. Auto gain'e bastığımız zaman kendi otomatik parlaklığını ayarlamaktadır görüntünün. Örnek olarak bir rastgele bir görüntü alalım. Görüntü aldığımızda Auto gain'e bastığımızda o kendini ayarlamakta. Freeze konumundayken ölçüm yapma imkanı var. Freeze'de iken menü tuşuna basılı tuttuğumda bana bir tane nokta veriyor. Bu başlangıç noktası. Üst alt oklar bu noktayı yukarı aşağı taşıyor. Sağdaki freeze ise sağa, soldaki freeze ise sola taşıyor. Örnek olarak buradan buraya bir doğrunun uzunluğuna bakacağım. Auto gain'e bastığımda birinci noktayı belirlemiş oldum.
Buradan buraya da ikinci noktayı belirlemiş oldum. Menüye tekrar basılı tuttuğumda siliniyor. Tekrar basılı tuttuğumda ikinci bir noktayı, ikinci bir mesafeyi ölçebiliyorum. Cihaz ekranı anti-buğu özelliktedir. Ee, özel bir yapıştırmaya sahiptir. Koruyucu ile ekran arasındaki hava boşaltılmıştır. Aynı zamanda buraya yapıştırılmıştır. Buğu yapmaz. Aynı zamanda yüksek parlaklıkta bir ekrana sahiptir. Güneşli havalarda bile görüntü gösterebilir. Cihazı kapatma power tuşuyla oluyor. Honda H S yüz iki ultrason cihazını tercih ettiğiniz için teşekkürler.